Hey, hey! Ya, ya sen laftan anlamaz mısın be?
Amca birazcık ye diye ben uğraşıyorum.
İstemiyorum dedim. Bırak. Yok, çoluğun çocuğun da maskarası olduk be. İstemiyorum.
Ne oluyoruz sabah sabah?
Sen kalktın mı nihayet?
Ha.
Al şu kadını başımdan.
Ben yesin diye yapıyorum.
Bırak Fidancığım. Bırak, boş ver.
Ya kim bu kadın be? Ha? Kim bu çocuk? Bir tane yetmedi. Bir velet daha mı çıkarttın başıma?
Velet değilim ben.
Rengin bağırma kızım.
İlk önce o bağırdı.
O denmez. Dedenim ben seni. Bana bak. Kim bu abuk sabuk kadın?
Fidan senin bakıcın.
Ne?
Bakıcın.
Ben çocuk muyum ben? He? Tanımam etmem. Sen bana mı sordun? İstemiyorum ben. Bakıcı bakıcı. Allah Allah. Yani siz yetmediniz. Bir de bunları mı taktın be?
Rengin, Zeynep bitirdiniz mi kahvaltınızı? Hadi içeri gidin Rengin'cim, Fidan ablanızla beraber. Hadi. Tam bırak, sonra hallederiz Fidan. Sana bakacak biri lazım. Tek başına yapamazsın, olmaz. Benim de sana bakacak halim yok. O yüzden yani.
Öyle ya. Sen benim kızım mısın? Sen benim çocuğumsun da bana bakacaksın. El alemin kadını baksın. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ya bakıcı tutacak parayı sen nereden buldun Allah aşkına? Ha? Sen, sen bir, bir dedin sen değil mi? Ha? Bir, bir, bir dümen var bu işin içinde. Ha? Kim bu şimdi?
Bana mı soruyorsun?
Ee, Tevfik abi yok mu?
Kızıyım ben, buyurun.
Ben şu aşağıdaki marketin sahibiyim de. Tevfik abinin borcu çok birikti. Ne zaman ödeyecek diye soracaktım. En az üç aylık falan birikti.
Üç ay. Yakında ödeyeceğiz.
Ne zaman?
En yakın zamanda ödeyeceğiz. İyi günler, <laughs> kolay gelsin. Fidan, ya sen babamın kusuruna bakma, tamam mı? O böyle nalet herifin tekidir. Yani sana özel bir şey değil. Herkese karşı öyle o.
Yok, ben alışkınım zaten.
Bunu yıkarız sonra. Al kahveni.
Eline sağlık.
Ay.
Anne,
Ay bücürüm.
sana bir soru sorabilir miyim?
Sor bakalım. Hı, neymiş bakalım soru?
Sarı mendil mavi denize düşerse ne olur?
Sarı mendil mavi denize. Ne olur?
Isınır ya, ısınır.
Ay.
Nasıl bilemedin ama?
Ay, sen çok kazık sordun çünkü o yüzden.
Sen de bana sor.
Hı. Dur bakayım. Uçan köpeğe ne denir?
Ne denir?
Havuç. Hav hav uç. Hav hav uç. Hav uç. Hav uç. <laughs> Oh.
Anne, kim geldi?
Belki de bu sefer manav gelmiştir. Ha. Ya da belki kasap gelmiştir.
Kasap mı?
Ha, bir bakalım. Rengim, git dedenin yanına git hadi.
Merhabalar Yasemin Hanım.
Siz nereden buldunuz benim evimi? Tabii sizin her istediğiniz oluyordu değil mi? Ne istiyorsunuz?
Yani ne istediğim açıkça belli değil mi? Fidan'ı görmek istiyorum.
Olmaz.
Nasıl olmaz ya? O benim eşim ama.
O sizin yanınızda olmak istemiyor beyefendi. Öyle olsaydı şu an zaten sizin yanınızda olurdu, değil mi? Ayrıca ne söylerseniz söyleyin beni ikna edemezsiniz.
Yasemin Hanım biz evliyiz diyorum.
Ee, ne olmuş? Köleniz değil sonuçta. Bir avukat buluruz, boşanırsınız olur biter. İyi günler. Ne oluyor be? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Çekil. Ya çık evimden ulan! Ya çekil.
Ne oluyor be? Kim bu herifler? Ha? Alo. Bana bak. Kimsin sen be?
Korkma bir tanem, tamam mı?
Yok Yasemin. Kim bu? Ne arıyor benim evimde? Ara çabuk. Polis çağır hadi.
Yok, polisleri meşgul etmeye gerek yok baba. Rutkay Bey gider birazdan.
Ya sizinle tanışmadık. Siz Yasemin Hanım'ın babasısınız galiba. Rutkay Sezai ben, memnun oldum.
Ee, sordum mu ben? Kimsin diye. Bana ne be? Defol git evinden hadi. Ulan Dingo'nun ahırı mı burası?
Estağfurullah efendim, olur mu öyle şey? Ben e, karımla kızımı almaya geldim.
Ha. Ben sana söylemiştim bu kadında bir yaramazlık olduğunu. Ha, bak bak.
Baba tamam.
Zeynep.
Zeynep, bak bakayım bana bir. Evini özlemedin mi sen? Bak ben sana bir sürü oyuncak yeni bebek aldım. Aa, bir küçük hanımefendi daha varmış burada. Sizinle de tanışmadık. Sizin isminiz nedir?
Kardeşim şovun bittiyse hadi. Hadi yallah.
Yasemin Hanım, Fidan kendine çok iyi bir arkadaş bulmuş ama bence bu dostluk uğruna yani beni karşınıza almanızı istemezdim.
Sen beni mi tehdit ediyorsun?
Estağfurullah, ikaz ediyorum.
Evet. Sen, sen kimsin be? İkaz ediyormuş.
Lütfen babanızı da yormayalım bakın. Tatlıca kapatalım bu konuyu. Fidan, hadi gidiyoruz. Hadi gel.
Kardeşim istemiyor kadın. Görmüyor musun?
Fidancığım hadi dedim.
Gelmeyeceğim.
Ah! Oh!
Ne oluyor be, ne yapıyorsun? Tamam tamam bir tanem, yok bir şey, yok bir şey. Tamam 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 tamam.
Kim bu be?
Fidan, hadi gidelim lütfen. Çok güzel bir parça ama yazık olacak.
Tamam tamam yok bir şey.
Ulan! Ulan ne diyorsun lan?
Tamam tamam tamam.
Fidan, hadi lütfen rica ediyorum. Yalvartma beni işte. Hadi gidiyoruz.
Tamam tamam bir tanem tamam. Allah! Yeter be!
Aa, lan, ulan!
Yeter, polisi arıyorum. Hadi bakalım.
Dur be!
Hadi.
Dur! Ne polisi? Ver şu kadını! Çekip gitsin be!
Baba dur, dur. Neydi bu? Ne oluyor bu? Haneye tecavüzdü değil mi? Hadi bakalım polise anlatırsınız derdinizi. Hadi. Öyle kolaydı değil mi ev basmak?
Tamam, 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 tamam. Pes ediyorum vallahi Yasemin Hanım, korkulur sizden. <laughs> Özür dilerim. Gidiyorum. Tamam. Ama bu hayatta bence insan hangi gemileri yakıp hangilerine bineceğine iyi karar vermeli bence. Tekrar görüşeceğiz nasıl olsa. İyi günler beyefendi.
Hadi, hadi, hadi. Ya sen niye vermedin kadını be?
Ya baba dur baba. Rengincim gel bir tane. Gel. Hayır geçti. Yok bir şey, yok bir şey. Fidan, Fidan. Hadi güzelim. Hadi gel.
Nereye, nereye, nereye?
Gel.
Nereye?
Hadi, hadi bak. Yavaş dikkat et, dikkat et.
Ya durun be, nereye? Ulan kız, hesap verme! Ulan, oh!
Akıl alamıyorum.
Hayır, hayır. Dur. Hayır, gel. Tamam, tamam. Gelin bakalım. Gel, gel. Gel. Tamam, yok bir şey, yok bir şey. Gel. Allah. Bak bakayım bana, tamam. Geçti, korkma. Korkma, ben buradayım. Annenin yanında güzelim.
Geçti tamam, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Yat birazcık. Bir şey yok, geçti. Tamam geçti.
Geçti, aferin size. Aferin. Gel bakalım yatalım şöyle biz de, hadi bakalım. Hop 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 hop. Aferin size. Şş.
Ben demedim. Ben demedim. Ben demedim.
Tamam, bitti.
Ben demedim. Yemin ederim.
Gel.
Ben demedim. Yemin ederim evinin yerini ben söylemedim.
Biliyorum, biliyorum. Tamam, tamam.
Bak ben sana gideyim dedim. Beni dinleseydin keşke, sana dedim polise gitmem dedim. Bırak beni dedim.
Fidan geç polisi, ne polisi? Sen dışarı çıktığın an bu ruh hastası avlar seni. Harekete de bekliyor baksana. Olur mu öyle şey? Ben verir miyim hiç size? Kızım seni geçtim. Zeynep verir miyim hiç? Tamam mı? Merak etme. Merak etme, hiçbir şey olmayacak. Bana bak bak. Bir avukat buluruz. Boşanırsın. Güzel bir iş de buluruz sana. Yaparız ya bir şeyler. Yaparız. Dağ başı mı ya burası? Geliyor öyle ev basmalar falan. Hak var, hukuk var bu ülkede. Tamam güzelim, tamam.
Efendim iyi misiniz? Elinize baktıralım mı?
Ya sağ ol Bülent'ciğim, hallederim ben.